Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle harika bir etkinlik yapacağız. Oyunumuzun ismi Yansıma. Bakın ben böyle şekiller çizdim. Kalp, kelebek, örümcek, çocuk, fare, hatta çiçek bile çizdim. Ama fark ettiyseniz her şeklin yarısını çizdim. Evet. Şimdi bugünkü etkinliğimizde bu şekillerin diğer yarısını tamamlamaya çalışacağız. Ama nasıl? Tabii ki de ayna yardımıyla. Evet, ayna yardımıyla. Aynamı tuttuğumda bakın. <laughs> Sizler tabii şu an kendinizi görüyorsunuz. Ama bakın bu şekilde tuttuğumda diğer yarısı da oluyor. Gördünüz mü? Evet, sizler de aynanızı tutarak görsellerimizi aynı bu şekilde yansıma çalışması yapabilirsiniz. Çok eğlenceli bir etkinlik çocuklar bu. Mutlaka yapın. Anlaştık mı? Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın.